Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Belarus gözdağı verdi. Belarus Ukrayna'yı haritadan sileceğiz dedi. Belarus Güvenlik Konseyi Devlet Sekreteri Alexander Volfovich, sıkıyönetim veya savaş durumunda Belarus'un askeri potansiyelinin 1,5 milyon kişi düzeyinde olacağını söyledi. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı sürdürdüğü savaşta, Rusya ile birlikte hareket eden ancak savaş cephesinde asker bulundurmayan Belarus, olası savaş veya sıkıyönetim durumunda ordudaki askeri potansiyel ile ilgili rakamlar verdi. Belarus Güvenlik Konseyi Devlet Sekreteri Alexander Volfovich, Belarus Devlet Televizyonu'na yaptığı açıklamalarda olası savaş veya sıkıyönetime hazır olduklarına vurgu yaparak, sıkıyönetim ilan edilmesi ve ekonominin savaş düzenine geçmesi durumunda, Belarus'un askeri potansiyeli 1,5 milyon kişi düzeyine ulaşacak. Ancak bunun yanı sıra asayişin korunması, sahada çete unsurlarıyla mücadele, yağma, sabotaje ve keşif gruplarıyla mücadele alanında başta İçişleri Bakanlığı makamlarına sahada yardım sağlamak üzere halk milisleri görevlendirilecek, ifadelerini kullandı. Belarus Güvenlik Konseyi Devlet Sekreteri Alexander Volfovich, Belarus'ta önümüzdeki dönemlerde yasalaşması beklenen halk milisleri yasası ile ilgili bilgiler de vererek, orduya katılma isteyen sivillerin bu taleplerinin de meşrulaşabileceğini ekledi.